This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Bir zıplayabilir mi?
Nerede adam?
Bizimkiler bir zıplıyor.
Oğlum şu öbür mesleğe
Zıplıyorum bak.
Gördüm.
geçelim ya Allah rızası için.
Harbiden ya beynim sikildi ya.
Aha gördüm. Zıplıyor.
Başım ağrıyor zaten ya.
Bizimkiler bir durabilir mi? Sabit bir durabilir mi bizimkiler?
Ben duramam şu an.
Zıplıyor. Furkan Reis mi lan?
Ben bak arbalet atıyorum.
Tamam sensin o. Ay buradaymış lan. Bu benim ha.
Al bunu.
Ne o?
Al. Şunu da al. Hadi.
Ananı sikim vurdu ya.
Bolt buldum. Yerde bolt buldum.
Hadi eve götür eve. Hoş.
Vurdum.
Yok ben kullanacaktım sen de.
Nerede oğlum adam?
Yukarıda yukarıda.
Bana mı sıkıyorsun? Bana sıkıyorsun galiba.
Yok. Yok yok aşağıdan biri daha sıkıyor. Adam yukarı çıktı küreye.
Alev alev silahı buldum Ercan.
Al kaç. Nerede adam? Aha burada. Mal bana sıkarken öldü.
Aldım.
Öteki de orada yukarıda bak bak bak.
Acan Reis, ay, İsmet Reis gel sana ne göstereyim.
Ercan şunları al.
Ne?
A F K mısın?
Neyse sen adamı öldür Ercan. Ben şu loot'u
Kaçtı.
Bak şunu al.
rafineriye bırakıyorum. Ercan sakın ölme. H S bak H S yersin.
Bak şunları da ben kastım reis.
Yok yok iyi mi?
Allah'ına aldım Allah'ına. Ev bitiririm şimdi ya.
H S yedim.
Al reis sende kalsın.
Ye Öldün mü?
Şom ağzını açtın amına koyayım. Ee,
Gel hemen.
oraya gelmem bir iki, iki dakikayı alır ama Tuncay.
Kürede misin Tuncay?
Evet.
Sen boltu bıraktın mı?
Metalleri
Odun bitmiş lan.
Şeye verdim.
koyayım erisin reis.
Yavuz'a verdim götür dedim.
Bol sağlam da ya tamam.
Oraya gelmem iki dakika alır benim. Bir saniye şurada bir kill çekeyim.
Tamam. Adam aşağı iniyor. İnmiyor.
Odun bitti.
Tamam reis kasarım az sonra reis.
Getiriyorum abi.
Tamam kanki getir bana at yukarıdayım.
Oyunun en önemli şeyini öğrendim.
Ahşap sivri kazıklı.
Bak boş yapacak şimdi bak bak.
Hazır mısın?
Yes.
Şırınga.
Bende var zaten.
Oo iyiymiş.
Er, Ercan üzerindeki şeyi har- harcadın mı?
Bence bu bottan bir şey
Bende de var.
He, geliyorum küreye doğru.
söylüyorsun.
Ama bandaj var üstümde. altı tane bandaj var.
Var var. Bende var.
Adam yukarıdaydı en son.
Küreye doğru ben de geliyorum. Biri sıkıyor.
Adam biri var abi kapının önünde.
Tuncay o alev silahını kaybetmeyek ya.
Nerede?
Karşı tarafta ormanda.
Aldım adamı. Adam full.
Oo geliyorum dur ya inşallah yetişirim.
Bol sıkıyor biri ya.
Sen misin kırmızılı?
Bana sıkıyor birisi.
Hani o kırmızı benim.
Tamam adam nerede?
Reis ölme ölme Tuncay.
Ha adam gördüm kaçıyor.
Kanka ben B P kasıyorum. Tuncay'a kaldım.
Vurdum.
Evden sıkıyordur Boltu Tuncay. Çıkamaz yani o.
bin dokuz yüz kırk sekiz tane B P'miz var.
Tamam.
elli iki tane daha olsa tam iki bin tane olacak.
Tuncay beni lootladın mı? iki yüz tane B P vardı üstünde.
Hayır almadım.
Göremiyorum.
Bir dakika, önümde iki kişi koşuyor. Setle, yemin ediyorum sana.
Bu set.
Nereye geliyorlar?
Kürenin solundan da so, küreyi soldan aldılar gidiyorlar.
Tamam küreye çıkmıyorsa Tuncay sen kürede misin?
Küredeyim.
Tamam sen kafanı rahat tut.
Vurdum. Vay, beni rushlıyorlar şu an. Boltlu moltlu.
Aman kanki eyvallah.
Oo.
Ercan sen gelene kadar rafinenin içinde bekliyorum.
Bunlar full.
Rafineri aşağıda. Aşağıdasın sen.
Ha.
Oo, ben geldim zaten.
Abi adamlar nasıl olmuş ya?
Kendi lootunu al.
Ananı sik.
Kendi lootumu alacağım. Benim çıkış yerindeydi benim.
Şu kim şu kim vurayım mı?
Benim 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 geldim ben.
Git al. Git al sonra buraya gel.
Adam
Ercan aşağı odaya gel Er- Ercan. Ercan. Duymuyor ki amına koyayım.
Don't shoot at me, please.
Bu kim? Furkan.
Bak o Barış tepeye çıktım ben.
Ha burada. Dur mermisini de alayım ben.
Furkan seni mi vurmuştu adam?
Sen neredesin?
Ben de tepedeyim şu an.
Bırak Furkan. Mermisini alacağım.
Furkan seni mi vurmuştu adam?
Adam beni vurdu adam.
Zıplıyorum.
Furkan.
Keşke bıraksaydık da öldürseydi seni amına koyayım.
Mermisini alacağım. Bırak Furkan.
Sen beni
Ya.
Kanka mermisi yok.
göremedin değil mi daha?
Mermi yok
Hayır.
on iki tane kırmızı mermi vardı adamın üstünde.
mermi.
Nasıl yok Furkan?
Oğlum o bendim.
O surlu, surlu evin oradayım ben şu an, gel.
Al vereyim.
Ha bak gördüm, zıplıyorum bak gel.
Neredesin?
Sen taşın üstünde değil misin?
Benim su borum nerede?
Anne taşın üstüne.
Ne bileyim ben senin.
Ercan ses karışıyor, alta gel ya.
Tamam gel bak arkana dön. Sağa dön ha.
Oğlum ayakma kapat millet toplama başıma.
<laughs>
<laughs> Ya abi. O benim toplama milleti başımıza.
Tamam sıkıntı yok. Direkt kendi kendi pla geldim oğlum.
Açtın mı? Geldin sen misin?
Manyak mısın oğlum?
Oğlum söylesene geldim diye sinsi yaklaşayım. Yaptın mı inşaat planını?
Sıfır saniyesi var. Hazır mısın Ercan?
Seri ol hemen hızlı tak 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 tak. Yapıştır duvarı.
Aa yanlış kırdım. Koş kır şunu.
Çabuk koy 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 koy.
<laughs> Piç herif ya. Neyi varmış lan?
İki taş metal falan.
Geldiğimiz yeri kıralım da.
Adamın üstünde ne var? üç yüz odun. Of metal metal. Anahtarını da alayım gidelim buradan. <laughs> Tamam.
Kamp ateşini de alalım oğlum. Dur mermiyi alayım. Kapıyı üzerine kapatacağız zaten.
He.
Sen şunu at. Bunu da at. Birini kesmiş pezevenk. Göt. Mızrağı varmış, oku varmış, almamışsın.
Oğlum doldu üstün.
Hadi aç.
Kapat, kapat, kapat. Gidelim.
Nasıl atladım adamın üstüne ya. Adam var sağda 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 sağda.
Gördüm. Vurdum bir. Göm ona. Gömdüm ona. Çektim. Attım, vurdum. Aa. Toplayayım mı?
Topla benim sıfır. Arkadaşını kurtarmaya girmiş. Çabuk gitmemiz lazım buradan. Botlu ev sıkayı.
Go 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 go. Adam, adam içeride Ercan, Ercan, Ercan kapıyı açsana. Attım yatağa.
Yok atmadım, gel. Açıyorum.
Dur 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 dur. Aç. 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 Hello motherfucker. Dur. Kapatma kapatma. Ercan sıkıştı. Ercan sıkıştı, içeri gel Ercan. Ercan içeri gel.
Adam adam gelecek oğlum, yürü lan.
Bitch bitch bitch. Goodbye bitch.
Why would you do that?
Oh, oh my god. Two kill. Oh, one. Hop. Bunları da vermek. Hadi Ha, o da öldü geri zekalı.
Demek ki dışarıdaki de arkadaşıymış.
Dedi ki oğlum evi etmiyorlar. Aa Ercan Ercan şuna bak.
Oğlum bakma, eğire bakma. Oğlum,
Ercan çok güzel bak. Ercan, Ercan, Ercan aşağı iniyor. Ercan. <laughs> Ya oğlum. Oğlum üzerinde full ha. Eğer önüme düşse alamam.
Oğlum.
User joined your channel.
Reis vallahi ölüyordum köpeğe.
Köpeği ölüyor lan. Köpek.
Bildiğin köpek.
Oyunda olan köpek var ya, onu diyorum.
Ya vuramadım ya.
User was moved to your channel.
Hele şükür ya. Restart attım, düzeldi.
Ya neredesin?
Adam kovalıyorum.
Şifreyi mi değiştirdiniz? Şifre ne?
Dur söyleme.
He?
Söyleme.
Dur abi ben sana yazacağım alttan.
Videoda videoda şu an.
Özelden yazsın.
Aa. Adam sikecek beni ama.
Neredesin nerede?
Dur yok bir şey. Silah sıktım ama duymadım mı?
Ya?
Uçak iniyor amına koyayım birini oraya.
Aynen.
Uğur abinin oraya.
Birine uçak giriyor.
Eğir attı mı? Uğur Reis eğir attı mı?
Attı attı gel.
Ya ben bir tane adamı vuramadım yarım saattir ya.
Neredesin sen oğlum ya?
Ya o senin pusuya düşürdüğün adamlar vardı ya, adamları vurmuştuk hani.
Uğur abi.
Nerede lan?
Şu yamaçta.
He. Furkan düşmüştü, onu kaldırdık.
O değil, o değil, o değil, orası değil. İlk başta iki tane setli adam vardı ya. Ya yeter amına koyayım ya. Ha? Beni bunun için mi? Aa güzel, tamam. Hoşuma gitti yavru kuş. Birazcık odun modun kassaydın daha çok e, mutlu ederdin beni ama neyse, kıvrım pezevenk.
Ben kasacağım biraz.
Gösteren.
Ben kaz
Oh my god man.
Odun var.
Yoksa sen Amsterdamlı mısın? Seni seviyorum my friend. What what is your name? What is your name my friend?
No, my friend.
No problem my friend. Al bunu.
Al sandıklarını.
Al onu al.
Kim aldı benim kazmamı?
Gel bunu al.
Al onu kardeş.
Oho bolta.
Amına kodumun salağı seni.
Yavuz sal.
Burada biri var, kim bu?
<laughs>
Zıpla Tuncay.
Bam, zıplıyorum.
Ben çıkaraş benim.
Herkes zıplasın, herkes zıplasın.
Kim lan bu?
Garayı kimmişiz?
Adam var burada. Adam var Tuncay.
Babanı sikerim.
Beyler bana bir tane kazma atsanıza.
Ercan.
Bir dakika. Bu talan, bu talanın orada adam var Tuncay.
Adam. Tamam.
Mavili. Bana bir tane kazma ver oradan.
Onda da su borusu var.
Ne istiyorsun?
Kazma.
Ama bana sıkıyor.
Ananı sikeyim.
Eve sıkıyor lan biri.
Biri yardıma
Eyvallah.
Nerede o?
gelecek mi dışarıya çıkıp?
Ulan A K ile sıkıyor ne? Ay botla sıkıyor nasıl?
Heh.
Ercan hangisisin?
P S yedi. Tamam.
Öldürdün mü? Ercan ben geldim.
Zıplasana bir bizim adam zıpla bir. Tamam.
Ercan.
Hı.
Adama bir H S atmışım baba. Kafası geldi oradan buraya amına koyayım. Adamın kafası yok oldu o derece. Adam zıpla dedi.
Önünde su borusu vardı, yere düştü. Nerede o?
Ercan sen zıpla dedin ya bana.
Ha, burada. Al.
Ercan sen bana zıpla dedin ya.
Ee,
O ara adam adam ben zıpladım adam amına koyayım bir konuşamadım ya. O adamı sen sandım tamam mı? Adam su borusunu bir sıktı. İkinciyi çekti. Sağ yaptım, sol yaptım. Adam sıkamadı bana. Döndüm su borusunu bir koydum ama ya, yığıldı yere. Neyse videoda izlersin. Amına koyayım seni göt.
şu
Hmm, bu adamda balta var. Demek ki item kasmış. Oo beş elli altı. Oo kırmızı.
Oo, kırmızı mermi. Oo.
Aldım ikisini de. Hangisini okumak istersin?
Normal balta. beş elli altıyı biliyorum ben, kırmızı yat bana.
Al o zaman sana kırmızı, ben de beş elli altı yapayım bari.
Nereye gitti lan o? Ha, burada.
Devam edin. Burada lanet olası bir ceset var. Cesetin kalp atış ritimleri yaklaşık olarak üç A Yavuz amına koyayım.
Ha, Yavuz mu?
Yavuz'u dövmüş.
Burada ne iş var Yavuz'un amına koyayım?
Ölmüştür la, B P basıyor diye.
B P kasmasın kardeşim, item kas.
E P kasayım derken ölüyor, hazırki kasını da adamlara veriyor. Bize faydası yok, adamlara oluyor.
Oğlum B P'yi kastı altmış altmışı açacağım.
Yo, biz mesela küreye geldik.
Bir küre var uzakta.
yüz elli, üç yüz, altı yüz tane B P ile çıktık oradan.
Küre küre.
Oğlum adam vurdunuz da çıktınız sanki.
Yo, ben sadece tek başıma iki yüz elli tane şeyden topladım.
Küre.
Yemeklerden.
Küre var burada. Adam nerede?
Balta, balta isteyen var mı? İki tane var burada.
Adam orada. Gördüm.
Nerede?
Aha iki kişi var la, iki
Gördüm.
Ben de gördüm.
kişi var.
Gökdelini. Aa, Tatarı var piçin.
Vurdum. Düştü.
Öbürünü ben indireceğim.
Altta, altta bir salak daha var.
Kaldıracak onu.
Vurama, vurdum gitti.
O bende, ben lootlarım.
Merhaba Mörtkün.
Tamam, lootlasın.
O iki üç K sevdim bunu. üç K odun var.
Ha, sen neden burada bekliyorsun Ömer? He.
Öldü mü?
Hayır adam abi şey bug'da kalmış. Bu adam neden kaçmaya çalışıyor?
Nerede o?
Yukarı çıkıyor galiba.
Kanka bunda iki buçuk üç K odun var.
Bilmiyorum.
Ondan dolayı ola- olabilir mi?
Onda da odun vardır Tuncay. Nereye gitti o adam?
Görmedim.
Gördüm gördüm ben vurdum bir, bir kere. Şeyin üstüne çıkıyor. İkili varilin üstüne çıkıyor.
Gördüm.
Vurdum ben bir kere.
Geliyorum oraya da.
Attı ya aşağı attı. Öbürüne geçti. Öbürüne öbürüne geçti.
Gördüm, aşağı iniyor. Aşağı iniyor.
Babacım tam benim önüme çıkacak. İnmedi. Niye?
Öldü o ya.
Vurdum ya vurdum.
Bakayım ben onun bir şey.
Ben buradayım, ben mutladım.
Adam sıkıyor adam.
Evden sıkıyor, evden evden. Şunların arkasına geç Tuncay.
Gördüm. Aha adam özürlü beyler, dağılın.
Geç.
Kraken, Kraken'i vurmuşuz.
Tuncay gitme işte o tarafa.
Gitmiyorum ki. Bana ne amına koyayım.
Ops.
Opsu sikeyim, bu tarafa gelin diyor.
Gel şöyle devam edelim. Bak orada adam var. Orada adam var. Gel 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 gel.
Kanka
Geldim. Oğlum adamın evi orada zaten.
ben eve döndüm de üç K odun var.
Pencereli yerden sıkıyor bak. O pencereli evden sıkıyor Tuncay.
Pencerenin altında adam ama. Bak şurada birisi taş bir şey kasıyor. Ben niye vuramıyorum artık ya? Bu adamın H S yiyip yere düşmesi lazım değil mi?
Tuncay'ın sağlam bir yarak vermesi lazım değil mi?
Şimdi bak aboneyim sana bir sövsün göre ben amına. Ah gel çekti lan adam. Buna ne dersin yavrum? Hmm, elli B P.
Neyi var?
Hoş hoş. Yani ben ah yer attım. Aldım.
Hadi yürü yürü.
Kanka bende üç K odun var. Adamla çıktı.
Kalsın.
Tamam dursun şimdi.
Adam mı lan o? Değilmiş.
Öbürünü niye almıyorsun oğlum? Bir tane bırakıyorsun. Güçlendirilmiş pencere parmaklığı.
Adam var.
Ha adam var.
Taşlı.
Vurdum düştü.
<laughs> Oo.
Bence o ya. Lootlamaya geldi bence kendini. Kalan bir şey olur.
Adam var, adam var, adam var. Oklu hem de. Vurdum.
Gene aynı adamla. Kraken ölmekten bıkma.
Hmm. Sen buraya adam öldürmeye mi geldin? Hem de bana varil mi kastın? Teşekkür ederim. Başka var mı? Şurada su deposu var.
Yok ki.
Oraya mı gitsek Ercan?
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ya.
Ben de görmüyorum.
Kanka harbiden hiçbir şey gözükmüyor ya.
Küreye mi çıkalım?
Yani gidilecek durumda değil. Küreye çıkalım diyor.
Ne yapalım?
Küreye çıkalım. Yani görülecek pozisyon yok.
Küreye çıkana kadar millet toplanır zaten.
Furkan önümden çık, ben bir hızlıca çıkayım yavrum. Ben hiç beklemeyi sevmiyorum.
Aha.
Adam sıkıyor.
Ya ananın götünden sikeyim ya, vurdu.
Vurdu mu?
Öldüm deme bak bana Furkan.
Yok.
Tamam küreye çıktım ben. Kafam rahat.
Kim kim sıktı?
Bana sıkıyor şu an. Şu an bana.
Aa.
Sen küreye çık.
Çıkılmıyor lan merdivenden.
Kanka aşağı düşeceksin oradan.
Dur bakayım.
Çıkılmıyor çıkılmıyor.
Nasıl düşeceksin?
Yani soldan aşağı in.
Yardı, yardımları bırakmışlar.
Direkt kenardan.
Önceden yardım için oraya merdiven koymuşlardı. Herkes çıkamıyordu. Anladın mı? Şimdi çıkamayandan, çıkamayandan bana ne amına koyayım demişler. Bak.
Furkan şu küreye çık, öldüm diyeceksin sonra. Ben de sana söveceğim.
Girdim oğlum, içeride içeride içeride.
He.
Aşağıda biri sıkıyor oğlum Tatar'la.
Biri sıkıyor Tatarla aşağıda.
Ben değilim.
Bak buradan çıkılmıyor. Şöyle yapacaksın. Şöyle zıplayacaksın.
Ben yapmıştım zaten, önüme atladım.
Ha. Ne bileyim oğlum. Küreye çıktığını görmedim ki hiç.
Göremezsin zaten. Karanlık. Yar çok çok yardım etmiyordu ki zaten, aynı şeyler amına koyayım.
Aynen öyle.
Siz e, yukarıda mısınız?
Ha.
Tamam.
Bir kürenin burasında sıkıntı yaşıyorum. Başka hiçbir yerinde yaşamıyorum.
Ben de öyle de çok fazla değil ama. E, öyle de gitmeyeceğim. Koş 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 zıpla amına koyayım.
Solda varil var mı? Sol kenarda.
Basamazsan ölüyorsun oğlum. Arkamızdaki salak kim?
Furkan. <laughs> Bak git git. Düştün mü lan?
Oğlum ben buraya kaç kere çıktım lan?
Pede adam olabilir ya. Küre lootlu çünkü. Var öyle salaklar bekleyen.
Oyundan attı beni.
Oyundan mı attı?
Crash yedim. Ya arkanızdayım.
Za zaten bir işe yaramıyordun.
Atacak ama, atacak ama.
Gel çık yukarı çık.
Kapalı bir yerde düşüş yap.
Arkanızdayım, geldim.
Üç tepeye.
Tepeye çık tepeye.
Aa düştüm. Yedim.
Tamam, ben buradan aşağıyı kesiyorum Tuncay.
Kanka üstündeki şeyleri alın isterseniz, lazım olanları.
Alacağız tabi la. Oo oğlum bu dolu ha. Şuna bak.
Bakayım. <laughs> Canım benim.
Şunu ben alayım. Önemlileri alayım. Şimdi bak burada sana egzontrik bir olay göstereceğim Furkan.
Şöyle kanka.
Yok, Ercan'a göstereyim. Ercan şimdi e, önümde yatan Furkan M G A isimli elemanın kaç tane üzerinde kırmızı mermi var?
yirmi bir tane.
Benim üzerinde kaç tane var?
Bende kırmızı mermi yok. Normal dokuz tane mermim var.
Ya.
Vurduğun adamlar mutlu o zaman. Ya da boş.
Biri mi geliyor?
Olabilir bak, bakıyorum aşağıya. Tuncay burada akşama kadar bekleyeceksin. Geleni indireceksin amına koyayım.
Oğlum çok işsizlik lan o.
Fizik de yani free yani adam oradan tam atlayacak böyle senin atladığın demirden.
Ha.
Oradan atlarken vuracaksın. Ya aşağı düşeceksen ölecek ya da orada.
Oğlum beni öyle çok öldürürler. Seni öldüreyim mi lan? Sen de mi onlardansın lan?
Yok. Evet ben de onlardan.
<laughs> Pezevenk seni.
O demiri
Sen nereye gidiyorsun lan? <laughs> Asılı kaldı amına koyayım. Oo, dinamit çok seviyorum. O su.
Kanka dinamit mi? Topla topla dinamitleri topla. Atmayın bir yere şey yapalım.
Maden makinesi.
Aynen. Ben öğrendim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Senin gibi götü boklu sihirdarları bekliyorduk zaten. Ya, yayını mayını at.
Hadi oradan bir çık artık. Çık kafana yiyeceksin şimdi bir tane.
Bir yayın da alayım ne olur. Lazım olur. Amına koyayım ben burada kaldım.
Oğlum sise bak ya.
Vur onu gitsin Tuncay. Şurada bir adam daha var.
Adam teki de şeyin tepesinde.
Nerede?
Birisi pompalı sıktı, kim o?
Ben ben burada adam var.
Vur onu. Arkada biri var, o değil.
Zenci. Zenci var. Şeye çıkıyor.
Şu iki şeyin üzerinde adam var.
Ha.
Bak adam adam şurada, adam şurada Ercan.
Gördüm gördüm.
Kanka lootlar.
Nereye?
Oo ben yedim yedim bir yerden yedim.
Öldün mü?
Help yok. Şeyin altındayım. Nereden yedim görmedim.
Niye bağırıyorsun ki oğlum? Biliyorum sen nerede.
Kanka on bir canım kaldı.
Arkamdaki. Ercan adam şurada ya.
Tam kuleye çıktığımız yerde.
Gördüm, o adam açığa çekiyor bizi. Diğeri sıksın diye.
Yukarıda adam var mı Ercan? Ya neyse oğlum. Üzerimiz full, boş ver gel.
Gel sollu gel şöyle ortadan.
Gerek yok ki amına koyayım.
Abi beni alsanıza.
Neredesin?
Neredesin?
Küreye çıktığımız yerin altındayım.
Tamam geliyoruz.
Sen niye bu kadar heyecan yapıyorsun? Velet.
Gene crash yedim o yüzden ya. Uf.
Ha
Git şunun içine öl.
Hemen.
oğlum bandaj sarıyorum.
Hadi gidelim.
Tıraş mı yedin?
Aynen crash yedim düşeceğim gene.
Git suyun içine düş ama.
Anasını s-
Ha orada düş.
Sudan karşıya geç, sudan karşıya geç.
Orada düş. Siktir git. Düş.
Düştüm. Düştüm.
Bak gitti geri zekalı nerede düştü amına koyayım.
Oğlum isteyerek mi düşüyorum? Bir anda
Salağa ya.
Adam geliyor, adam geliyor. Tuncay adam geliyor.
Tutladın mı?
Ya anasını sikeyim böyle bilgisayarım ya.
Yok lootla sen lootla.
Ercan alabildiğini alsana şundan.
Adam geliyor adam. Evden de diğeri botla sıkıyor ya.
Sen şu ada sen şunu topla, sen şunu topla.
Tamam sen oyala onu. Bot yeme Tuncay. H S yedim öldüm dersen ben bırakırım burada ona göre.
Vurdum.
Tamam. Öldüm. Bırak.
Yedim.
Evden sıkıyor, evden sıkıyor. Geç sudan karşıya geç.
Kanka alabildiğinizi alın gidin.
Sen geç, sen geç. Adam oyalarken ben geçeceğim.
Alabildiğinizi alın gidin.
Tamam ben geçeyim.
Pompalısı var, pompalısı var.
Tamam.
Rushlıyor bana.
Gördüm. Devam et. Vurdum. Düştü.
Orospu çocuğu düştü.
Geç sudan karşıya.
Beni ne uğraştırıyorsun orospu çocuğu? Al bunu.
Lan yürek yemiş gibi geliyor bir daha amına koyayım ya.
Göt veren.
Ne demek? Demek ki neymiş? Bir daha Furkan'ı götürmüyormuşuz. Değil mi Furkan?
Crash yedim düştüm öldüm. Crash yedim düştüm.
Ya ne yapayım amına koyayım sanki.
Şimşek çarptı.
Ne yapayım?
Yol işaretli ceketi öğrendim.
Oğlum adam vallahi Allah'ı var adamın.
Ne oldu?
Adam buraları on can bırakmış, buraya açılır merdiven yapmış ve şifre koymuş. Koca yürekli adam.
Adamlar zaten orayı özellikle patlatırlar ya saygılarını.
Ama Ercan içeride hiç item yok. Sadece inşaat dolu falan var.
Tamam boş ver orayı çatlama.
Emin misin?
Kesmes yok diyorum ne yapacaksın artık?
Chest yok. Ama bir dakika.
Adam yatıyor mu?
Yok, adam da yatmıyor.
Yapma.
Ee, ne gerek var?
Açılır merdiveni kıracağım. Piçin. Aha. Ercan gidiyoruz, duydun mu?
Yo.
Reis yüz elli altı tane şey var.
Şu şeyin sesini aç birazcık.
Boltu kim biliyordu?
H Q.
D S'den duymuyorum ya. Biri konuşuyor esnada.
Gidiyoruz, yürü. Bir şarkısın sen.
Siktir git Tuncay artık.
Arkadaşlar beni izleyen herkes Furkan'a sövün lütfen. Yorumlarda destekleyeceğim hepinizi. Ya Treus'u vursa E S'ydi amına.
Sıfır bana.
Ben vurdum ölmedi bile.
Ya bu kadar konuşuyorsun, ondan sonra videoyu paylaşmıyorsun.
Vurdum.
İşte yani abi.
Oğlum ben bir gece dört video çekiyorum.
Ercan vurursa da ölüyor.
Hangisini paylaşayım?
Hepsini.
Oh, oh my god my friend. Tanımadığım için kusura bakma.
Ercan'ı dünkü videoyu izledin mi?
Benim Hiroşima.
Güzel reis video.
Ne?
Hangisini?
Ercan'ın feryadı.
Allah Allah öyle mi yani?
<laughs>
<laughs>
Ne, ne oluyor ki orada hiç izlemedim.
Oğlum niye ifşaladınız ya?
Reis şu <laughs> şey Okyay A K ile koydum.
Tuncay ölmüyor ya. Tuncay pusuyor ya. Tuncay pusuyor ya.
Orada anne dedi ya videonun ismini Ercan'ın feryadı koyacağım diye.
Hile var hile.
Koymuş harbiden.
He.
O...
Nedir yani? Mümkündür. Daha iyi diziliş şekli biliyorum diyen bizi bilir.
Eh, su var burada ya.
Benim daşşağını yesinler lan.
Yok yok güzel olmuş.
Hele o Barış, o çocuğa, o çocuğun daşşağını yiyen sabahtan beri var ya ne item kastı.
Burası neden kapandı? Kim?
Bizimkini yemiyor mu reis?
Barış it gibi item kastı ya çocuk.
Bizimki, reis, reis bizimkini yemiyor mu?
Fazla geldi ama.
<laughs>
<laughs>
Ev yapıyor Ercan.
Adam öyle yapıyor.
Ercan ev yapıyor adam.
Oo, ayıktırma.
Baba C S G O atmadık ha.
Gördü mü?
Reis bir C S atak ya.
Gördü gördü.
Ne yapayım?
Şu pencere katına tamamlayalım da ev bitsin gidelim çıkart bir C S atak.
Vurdum. Ercan eve girecek o.
Bugün bir sıkıntı olmazsa ben buradayım.
Vuramıyorum.
Ya sen hesabını bulmazsa Tuncay Reis'e verirsin.
Gün... Ben.
Ee, o atar yerine iki tane zafer verir sana işte.
Ben ne yapacağım?
Sen yatarsın boş ver oğlum.
Evde adam var.
Sen git kafayı vur ya.
Ercan evde adam var.
Gerisini düşünme. Zaten iki zafer cepte oluyor.
Tamam ev, ev, te, üstünde üstünde sağ üstünde de adam var.
Gördüm gördüm. Şunu.
Ne yapayım reis?
Sen gittin kafanı vur ya. İki zafer cebinde zaten, hiç kafanı yorma.
Lan vuramıyorum lan.
Reis bana zafer lazım değil.
Bana adam lazımdı.
Aynen bana adam lazım.
Anasını sikeyim ya.
Adam lazım da oğlum, hesap yok. Neyle
P S yedi.
O da bir.
gidecek ya?
Girmiyorum amına koyduğumun oyununa ya. Sikerim oyununu da rastını da amına koyayım.
Sen ona al. Ben buna bakıyorum.
Öbürünü alsana Ercan. Ercan onu, onu öldür.
Abi sabahtan beri crash yiyorum ya.
Hangisi lan?
Ne yiyor?
Crash crash.
He alıyorum tamam.
O ne lan?
Oyundan
Hata veriyor
Crash hatası
atıyor.
oyun.
veriyor.
Oyundan atıyor birden. Reis buranın üstüne geliştirsene. Taş maş yok mu?
Selamünaleyküm.
Orayı en son.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam Barış baba. Yukarıyı en son pencere katını yapacağım mı?
Ercan o evi te- eve çıkıyoruz, yürü.
Bir dakika gel şunların yanıma gel de.
Arkandayım.
Altta bir şey kaldı mı lan?
Bunda üç beş bir şey var herhalde, al bak.
Bırak bırak bırak.
Vardır ya.
Vardı, önemli değil.
Ben oradayım şu an zaten ya.
Devam.
Gel.
Oh sen misin lan o?
Şimdilik odun ihtiyacımız yok, güzel. Ama taşa ihtiyacımız var.
Kapı açılıyor Tuncay burada. Gel buslayayım seni bakayım. Gel.
Hmm, şurayı da tamamlayak da yeter ya. Bu ev bitsin amına yeter ya.
Sen de mi etrafında dolaşıyorsun? Gel. Bus bus bus.
Burada varmış item. Şurada var mı acaba?
Oo Ercan.
Ne oldu, atladın mı?
İçeri doğru iniyor. Etrafında adam var. Ercan sana doğru adam geliyor.
Tamam.
Yavuz burada. Oo, burası yay dolu. Bunları almak lazım.
Ben şu aşağı inip fırını da boşaltayım. Boşaltayım derken erimişleri alayım.
Ben şunları alayım.
Yayları alayım mı reis?
Ercan buraya atlarım da çıkamayabilirim.
Al al, ben ulaşlarını aldım.
Atlama ya. Atlama Tuncay.
Ben ulaşlarını aldım.
yüz yirmi bir tane erimiş var fırında,
Burayı
Ercan.
getireyim.
kapatacağım.
Ercan üzerimi sana vereyim.
Atlama Tuncay. Beni tek bırakma, atlama.
Ercan üzerimi sana vereyim. Şuraya.
Atlama Tuncay.
Korkuyor oğlum çocuk, atlama.
Ha.
Atlayacağım.
Boşalttınız mı?
Ya öleceğim oğlum, dışarıda adam dolu amına koyayım. Bilerek
Ben varım oğlum, üzerindeyim şu an.
Tamam mı? Tamam çıkın.
üstüm loot dolu. beş, üç buçuk K dört K odun var amına koyayım.
Bunda yemek yok değil mi? Yok.
Atlama dediğim halde atlayacak ya.
Burayı da kapat. Oh mis.
Şu altı kırsam ne olur?
Burayı da.
Oğlum bana şuraya yatak atacaksın ya. Ölümüne gireceğim ben oraya.
Gel şimdi burayı da.
Yok. Ölümüne azalına girmiyor.
Bitti. Bura bitti. Bir pencere katı kaldı baba.
Mis ya, vallahi mis.
Bitti.
Vallahi mis.
Burayı kırsam ne olur merak ettim ya.
Oo, Furkan Reis loot'un güzelmiş ha.
Ne var ki orada? Boş.
Merak edeceğim. Dur öbür taraftan dolaşayım bakayım.
E almayayım, ben kimseyi
Nerede?
Fake yapmış mı yapmamış mı diye.
lootlamam baba, öyle bir huyum yok.
Yapmış fake.
Oo, alırım bir daha.
Ercan şuraya baksana bir.
Nereye? İçeriye mi?
Bak gel buraya.
Ya o kapı kim açıp kapat?
Ha.
Gel.
Bak içeri.
Ben
Yine buga girdim ama.
<laughs>
Bak. Gördün mü?
Adam var burada.
bak şimdi ben aç. Oo.
Yo.
Tepesine indim şimdi.
Abi uçak inerken şey açmayın ya.
Oha.
Oğlum buraya ineriz de Tuncay. Buranın çıkışı yok.
Yok işte o yüzden inmedim ya.
Buraya ne koyacağız?
İstediğin loot'u al oradan. Nasıl çıkacaksın geri?
Ah.
Bana yarar.
Getiriyorum reis bir dakika.
Salla reis salla.
Bir tane daha mı öğreneceksiniz ak?
Lan.
Lan.
Ne oldu lan? Bir oldu yani.
Ama ayıp, vallahi ayıp ya.
Öldü mü?
Yine aynı şey ya.
Ben ölmedim, o öldü.
<laughs> Öldü lan.
Oğlum,
Bari yatak atın eve ya.
Oğlum nasıl öldün lan konserveye?
Abi ayıp, vallahi ayıp. İki seferdir aynı şeyi yapıyor adam.
Oğlum ne bileyim ya. Hep sen denk gelirsin lan.
Oğlum İsmet Reis bilmiyor musun Türkçe bilmiyor.
Bilerek yap.
Almanca söyle anlasın.
He.
He.
Oğlum bana Kürtçe söyleyeceksin. Abi şey Almanca.
<laughs>